Başaklar, yükselen burcu Başak olan sevgili dostlar. Evet, Haziran ayının son haftasındayız. yirmi dört otuz Haziran haftası çok hassas bir hafta. Çok duyarlı, çok alıngan, e, gereksiz endişeler, kaygılar, e, eleştiriler, e, hatta eleştirilerin boyutu da bu arada biraz fazla olabilir. Çünkü gökyüzü su elementine boğulacak bu hafta. Her şey, e, gezegenler Yengeç Burcu'nda, bir de bu hafta balık seyahati yaşayacağız. Dolayısıyla da Başakları çok yakından ilgilendiren bir hafta. Nerede? İlişkilerinde efendim. Şimdi başlayalım mı? Bakın sevgili, e, Başak Burçları, yönetici gezegeniniz Merkür Yengeç Burcu'nda, e, Güneş Venüs Yengeç Burcu'nda. Siz sosyallik alanında popülersiniz. İşte arkadaşlarınız, oradaki çevreniz, oradaki ilişkileriniz, bunlar ön planda. Genellikle bunlar ön planda. Ama bu hafta buraya ilişkiler, ortaklıklar alanı eklenecek ve orada bazı hassasiyetler doğabilir. Biraz alınganlıklara, işte biraz geçmişe fazla takılmalara bu hafta özen göstermeliyiz. Çünkü bizi geriye götürür, ileriye götürmez. Şimdi efendim pazartesi gününe bakıyoruz. Pazartesi günü bu haftanın güzel bir günü bu arada. Jüpiter'in, Ay ve Güneş'in özellikle, e, mesela bir sağlık problemi, hayvanlarla, evcil hayvanlarla ilgili konular, spor, egzersiz, günlük faaliyetler, işte, e, detaylı böyle bazı şeyleri kurcalamak için güzel. E, çalışanlar için işle ilgili konularda mesela haber beklersin, pazartesi günü güzel bir gelişme olur. Salı günü için de aynı şeyi söyleyebilirim. Yani iş, sağlık, günlük hayatınız bu hafta, e, pazartesi günü gündeminizde olacak. Peki haftanın ortası, bakın çarşamba, perşembe günü Ay Balık burcunda olacak ve Başak burçlarını tabii ki diğer değişken grup burçları da etkiliyor ama önemli şekilde etkileyecek. İlişkilerinde güzel gelişmeler yaşayabilirler. Mesela anlaşmazlıkları gidermek için özellikle perşembe günü kullanmanızı tavsiye ederim. Bir anlaşmaya varmak için eşle ilgili ya da böyle partner ilişkileriniz ya da sosyal, daha görünür, e, sosyal projeler için de bugünü değerlendirin. Merkür, Satürn, genellikle Merkür düşünceyle, mesela Satürn de kalıcılıkla ilgilidir. Kalıcı bazı gelişmeler için adım atılabilir, sözler verilebilir, anlaşmalar yapılabilir, bir satış olur, bir başka bir anlaşma olabilir. Evlilikle ilgili belki ya da evlilik içerisindeki, evlilik birliğindeki mesela satın almalar olabilir vesaire. Bunlar için değerlendirin, gerçekten, e, ilişkiler bakımından önemli. Çünkü Satürn orada. E, Pazar günü de hani haftanın sonunda otuz Haziran günü Satürn burada çünkü retro yapmaya başlayacak. Yani Satürn retrosundan önce burada atılacak adımlar önemli. E, Satürn retro yapmaya başladığında çünkü bazı şeyler böyle biraz yavaşlamaya, üstünden geçmeniz gerekir durumları getirebilir. Özellikle nerede? İlişkiler, ortaklıklarda.
Şimdi devam ediyoruz efendim. Cuma, cumartesi günü Ay Koç burcunda. Ee, biraz ufak tefek bazı önemli konuları çözmek, biraz krizleri yönetmek mesela söz konusu olabilir. Boğa burcunda ilerleyen, e, bir Mars'ımız var. Mars Boğa'da nerede? E, uzak hedeflerinizle ilgili ana, alanınızda. Mesela siz belki yakın çevrenizle, ilişkilerinizle uğraşırken aslında sizin fiziksel enerjinizi harcadığınız alan işte mesela bir yere ulaşmaya çalışmak. Ee, bu ne olabilir? Bir sınava hazırlanıyor olabilirsin. Bir akademik konuyla ilgili bir gündem olabilir. Bir seyahat, e, veya yurt dışı ile ilgili bir konum vardır. Veya önemli bir ticaret yapıyor, bir ticari konuyu bağlamaya çalışıyorsundur. Aslında e, şeyin, e, kalbiniz burada atıyor diyebilirim. Dediğim gibi o yengeç stelyumunu eğer doğru yönetebilirsek, mantıklı davranabilirsek burada bizim işimizi kolaylaştıracak, çözümler getirecek sonuçlar, e, alabilirsiniz. Şimdi hafta sonu evet seyahat dedik, e, uzak hedefler dedik ve Ay da Boğa burcuna geçecek. Genellikle bu alan, e, güçlü olacak. Bu alanı, e, mesela bir arkadaşınızla buluşabilirsiniz, aynı bir eğitime katılabilirsiniz. E, mesleki anlamda bir, e, yeterlilikle ilgili mesela bir sınav, başka bir destek olabilir. E, burada önemli ama, e, sosyal çevrenizin de etkisi altında kalabilirsiniz. Hani arkadaşlarınız olabilir, katıldığınız ortamlar ama sosyal çevreniz inanılmaz yoğun. Özellikle çocuklar, e, çünkü dolunay bu alanda doğdu. Çocuklar olabilir, yatırımlar olabilir, ondan sonra toprakla ilgili bazı konular olabilir. Bunlar gündeminizde, yaşamınıza yeni bir hareket katacak bir hafta olacak. Evet, iyi bir hafta diliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler.